Merhaba, bugünkü konumuz muhasebe altında yer alan muhasebe yönetimlerinden mizan olacak. Muhasebe kayıt süreçlerinin hatasız ilerlediğini teyit etmek için belli başlı teyit analizleri vardır. Mizan analiz, analizi ise bu kontrol aşamalarından biridir. Kayıtlar ile başlayıp raporlama ile devam eden süreçlerin arasında bulunan kontrol noktaları net ve güvenilir sonuçlar için atlanmamalıdır. Öncelikli olarak mizanı çalıştırmadan önce belirlememiz gereken bazı parametreler var. Listeleme şekli sadece ana hesapları, alt hesapları veya borç alacak eşit olmayanları, bakiye verenleri gibi listeleme şeklinin belirlenmesini sağlar. Filtre alanı ise hızlı filtre, tek bir cari hesap kartının bilgileri ile ilgili liste almak için kullanılır. Aralık ise hesap kodu aralığı başlangıç bitişi verilerek liste alınmak istenildiğinde kullanılır. Örneğin üç yüz yirmili hesaplardan işte yedi yüzlü hesaplara kadar gibi. Gelişmiş ise kriter tanımı yapılarak istenilen kriter değerine göre liste alınmak istenildiğinde kullanılır. İlk adım ise kriter ekle butonuna basılır. Vermek istediğimiz kritere herhangi bir isim verilir. Tamam denildiğinde yeni bir koşul ekle, hesap kodu örneğin üç yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır bir olan gibi. Onayladığımda gelip kriter olarak satıcıları seçtiğimde otomatik olarak bana belirlemiş olduğu üç yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır bir satıcımla ilgili listeyi dökecektir. Parametreler alanım ise defter tipini belirlediğim alandır. Genel şablon alanım ise ekranımın sağ üst tarafında yer alan mizan tanımlarında genel muhasebe parametrelerinde yapmış olduğumuz tanımların listelendiği alandır. Mizanı almak istediğim şablon tanımına göre verilen ekrana akmasını sağlar.
Mizan şablon no ise yine mizan tanımları altında yer alan mizan parametrelerinde yapmış olduğum tanımların listelendiği alandır. Mizanını almak istediğin şablon tanımına göre verilerin ekrana akmasını sağlar. Devir tarihi alanım ise mali yıl başlangıç tarihi bilgisinin girildiği. Ancak dilersem, dilersem buraya farklı bir tarih de verebilirim. Bunun anlamı şu demek: buraya verilen tarihten öncesini almayacaktır. Örneğin sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi bir. Devir tarihim bu olacak. Bu tarihten öncesini kesinlikle almayacaktır. Başlangıç ve bitiş tarihleri ise mizanımı almak istediğim başlangıç ve bitiş tarih aralığını verildiği alandır. Hesaplama şekli alanı ise genel verilen iki tarih arasındaki tüm kayıtların toplu olarak gösterildiği mizan şeklidir. Aylık, verilen iki tarih arasına denk gelen ayların birbirinden bağımsız aylık sonuçlarını gösteren mizan şeklidir. Kümülatif ise verilen iki tarih arasına denk gelen ay rakamlarının bir sonraki aya eklenerek elde edilen mizan şeklidir. Dönemsel ise verilen iki tarih arasına denk gelen üçer aylık dönemleri dikkate alarak hazırlanan mizan şeklidir. Başlangıç ve bitiş tarihlerinin doğru ay aralığında verilmesine dikkat edilmelidir. Kümülatif dönemsel ise verilen üç tarih arasına denk gelen dönem rakamlarının bir sonraki döneme ekleyerek elde edilen mizan şekli olarak hesaplarının yapılacağı alandır. Mizan tipi alanım ise seçeneklerinden olan sabit döviz kuru, mizan parametrelerindeki sabit döviz kuru ile entegre çalışır. Parametredeki sabit döviz kuru tanımı yapılır ve mizan tipinden sabit döviz kuru seçilirse alınacak mizanın döviz değerleri tanımlı kura göre hesaplanıp gelecektir. Dövizsiz olması ise herhangi bir döviz şeklinin tanımlanması anlamına gelmektedir. Bakiye şekli alanı ise bakiyenin fark veya toplam bakiyesi vermesi durumunun belirlendiği alandır. Grup alanı ise ekranımın yine sağ üst tarafında yer alan grup parametrelerinde yapmış olduğum tanımlamaların listelendiği alandır. Mizanını almak istediğimiz şablon tanımına göre verilen veriler ekrana akmasını sağlar.
Konsolide şablon alanım ise yine ekranımın sağ üst tarafında yer alan mizan tanımlarında kümülatif şirket parametrelerinde yapmış olduğum tanımların listelendiği alandır. Mizanla almak istediğim şablon tanımına göre veriler ekrana akmasını sağlar. Takvim alanım ise ana takvim günlük kullandığımız normal yani gün, ay, yıl takvimidir. Özelleştirilmiş takvim ise kullanılan ana takvimin dışında işletmelerin ay tanımı farklı ise ayları hesaplamak amacı ile kullanılan takvimdir. Özelleştirilmiş takvime göre çalıştırılmak isteniyorsa parametrelerdeki özelleştirilmiş takvim bilgilerinin doldurulmuş olması gerekmektedir. Yüzde oranı ise özellikle aylık mizanda gider analizi yapılırken toplam giderden aylara düşen payların yüzde olarak gösterimini sağlamak için geliştirilmiş bir alandır. Çalışması için yatay yüzde seçiminin yapılması gerekmektedir. Miktar hesaplansın alanı ise ilgili firma muhasebe üzerinde miktar takibi yapıyorsa, miktarı da mizan üzerinde görmek istiyorsa seçilmesi gereken parametredir. Ayarlar alanım ise hesap kod alanımsa muhasebe yönetiminde hesap koda göre mizan alınabildiği gibi hesap kod, hesap kodu üç, özel kod, grup kod tanımlarına göre de mizan alınabilir. Sistem hesap kodu ile birlikte seçili kod alanına göre mizanı hazırlayacaktır. Döviz cinsi alanım ise standartta döviz cinsine göre olarak çalışır. İstenirse evrak döviz cinsini dikkate alınarak da mizan alınabilmektedir. Tarih alanım ise döviz cinsi alanına bağlı olarak çalışır. Fiş tarihi standart olarak gelir. İstenirse kayıt tarihi veya fişe, fişte tanımlanmış özel tarihleri de dikkate alarak çalıştırılabilir. Başlangıç boyu bu, bitiş boyu on bir olarak gelir. Bu şu demektir. İşletme mizanda sadece üç karaktere kadar hesaplarını görmek istiyorsa bitiş boyunu üç olarak tanımlaması yeterli olacaktır. Yani bu benim hesabıma ait boyu gösterir.
Kart alanım ise gösterim ile ilgili e, tanımlamanın yapıldığı alandır. Hesap kodu iki, hesap kodu üç veya hesap kodu artı hesap kodu üç şeklinde üç tanımlama yapılabilir. Hangi tanım varsa hesap kodu yanı sıraya ilgili tanımda ekrana getirilir. Ana hesap kısmı ise başlığındaki tanım ana hesap işaretli ise standart tanımdır bu aynı zamanda. Mizan aldığında ana hesapları da getirir. İşaretleme kaldırılır ise mizanda ana hesapları göstermeyecektir. Yapmış olduğumuz tanımlara göre bir mizan almak istiyorsak, örneğin hesap kodu gireceğiz. üç yüz yirmi F dokuz kısa yol tuşuyla bunu hesap olarak seçelim. Çalıştır dedik. Evet dedim. Otomatikman mizanım doldu. Bununla ilgili detayları görmek istiyorsam üzerine gelip çift tıkladığımda aşağıda muavin, muavinimi, yine günlük muavin görmek istiyorsam çalıştır dediğimde günlük muavinimi, varsa içeride ilgili tanımlamalarını yaptıktan sonra tamam dediğimde gelir tablosu, bilanço gibi ilgili cari ile ilgili raporlamamı, raporlarımı almam mümkün. Örneğin muavin üzerindeyim. İlgili hesabımla ilgili muavinimi aldım. İlgili e, satıra gelerek Alt iki kısa yol tuşuna bastığımda bu kaydımı oluşturan evraka direkt gidebilirim. Veya ilgili evrak üzerine gidip çift tıkladığımda evraka ait muhasebe fişini görüntüleyebilirim. Veya alt bir yaparak varsa kendinden önceki bir dokümana gidebilirim. Ee, hangi bir örnek açalım. Alt bir. Kendisinden önce bir alım faturası varmış.
Kendisini oluşturan bir sonraki evraka gitmek için de alt üç kısa yol tuşuna basmam yeterli olacaktır. Kendisinden sonra bağlı herhangi bir evrak olmadığı için sonraki doküman bulunamadı diyor. Ancak bir sonraki evrak olsaydı bize az önce açtığı gibi bir alım faturası veya kendisinden sonra bağlı, atıyorum alımdan iade faturası varsa o evrakı açacaktı. Mizan alma işlemleri bu şekilde.